Evet değerli izleyenler, çok kritik, çok önemli bir videoyla daha karşınızdayım. Başlık atarken bile zorlandım. Bu videonun birden fazla başlığı olabilirdi. Mesela Bitcoin'de çok kritik bir direnç alanına geldik şeklinde bir başlık da atabilirdim. Ama çok büyük bir hareketin geleceğini düşünüyorum açıkçası. Hadi gelin bunun sebeplerine hep birlikte bakalım. Şimdi neden çok kritik bir direnç alanındayız? Bakın görmüş olduğunuz gibi fiyatın yetmiş bin dolar bölgelerinden ilk defa ikili tepe yaparak aşağıya geldikten sonra deneyip geçemediği ilk alan altmış yedi bin üç yüz bölgesi ve bakın tekrar fiyatın buraya gelmiş olduğunu görüyoruz. Burası gerçekten çok kritik bir direnç alanı. En son görmüş olduğunuz gibi bakın burada bir ikili dip yapımız vardı. Yukarı yönlü kırıldı. Yani formasyon hedefi yetmiş üç bin beş yüzü gösteriyor. Bizim için altmış yedi bin üç yüzün altmış yedi bin dolarların, yani genel olarak bu bölgelerin üzerinde kalan Bitcoin'in bir sonraki kez deneyeceği seviyeleri net bir şekilde görebiliyoruz. yetmiş bir bin dolar, yetmiş iki bin beş yüz dolar aralığı. Hatta burada formasyon hedefi olarak yetmiş üç bin beş yüzlere çıkıp tekrar bir all time high denemesi yapabilir. Ancak netice itibariyle burası bir direnç alanı, geçip geçemeyeceğini birlikte göreceğiz. Geçemeyip tekrar bir destek deneme arayışına girerse burada bir tobo oluşturma eğilimini görebiliriz Bitcoin'de ve bu şekilde de fiyat tekrar altmış iki bin dolarlara bir iğne atabilir ve burada bir tobo yapısı oluşturabilir. Ancak kesinlikle altında kapatmaması gereken bölgeler var. Altında kapatırsa burada tobo falan oluşmaz. Onlara da şimdi bakacağız. Henüz bu tobo oluşmadan çok erken biliyorum ama zaten böyle bir tobo oluşup kırılınca bakın formasyon hedefi yaklaşık olarak seksen bin dolarları gösterecektir. Zaten oluşup kırıldığında tekrar bundan bahsederiz. Şimdi az önceki bahsetmiş olduğumuz tobo ihtimali gerçekleşecek olabilir. Ama kesinlikle bu fiyatın artık bu dakikadan sonra altmış üç bin yedi yüzün altında kapatmaması lazım. Yani eğer bir tobo da yapacaksa fiyat altmış üç bin yedi yüzün altında kapatmadan az önce ifade ettiğim altmış iki bin dolarlara kadar iğne atıp bunu yapması gerekiyor. Aksi takdirde bu fiyat bir daha altmış üç bin yedi yüzün altında günlük kapatacak olursa bence doğrudan altmış bin dolarlara, hatta belki elli dört bin dolarlara kadar düşmeye devam edecektir. Yani ne böyle bir toboyu yapsın ne de fiyat buranın altına gerilesin. Doğruca buradan devam etmesini istiyoruz. Şimdi neden çok büyük bir hareket başlıyor diyorum. Karşınızda bir Elliott sayımı var ve burada görmüş olduğunuz gibi on beş bin beş yüzden sonra son ulaştığımız yetmiş dört bin ortalama zirvesine kadar bir Elliott sayımı yapılmış. beş dalgaya burada ulaşılmış ve üçlü düzeltmesi de artık geriye doğru yapılmış. Yani burada gelebilecek olan bütün düzeltme hareketinin Elliott dalga kuramına göre gelmiş olduğunu görüyorum ve bundan sonra fiyat eğer boğa piyasasındaysak ki öyleyiz. Yani bütün dünyada eğer işte Bitcoin'in halving meseleleri, Amerika'daki faiz indirimi muhabbetleri, işte quantitative easing, parasal genişleme muhabbetleri iyice böyle alevlenecekse, iyice işler lehimize dönecekse artık bizim bizim için düzeltme bitti ve buradan yükselişin başlıyor olması lazım. Ama tabii ki bizi bu konular ilgilendirmiyor. Yani bizim için altmış üç bin yedi yüzün altında günlük kapattığı zaman biz tekrar satış konumuna geçeceğiz. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Momentumsal olarak biraz momentumun hızlı yükselmesi haricinde başka bir problem görmüyorum ve bir de tabii ki para akışı hala negatifte. Bunun da bir an evvel pozitife geçtiğini görmek istiyorum. Bunun haricinde diğer zaman aralıklarına da şöyle bir baktığım zaman aslında bunlarda da herhangi bir problem genel olarak gözükmüyor gözüme. üç günlük tabloda da biliyorsunuz, hatırlayacağınız üzere ilk iki günlük hareketli ortalamalara bakarak yüzde kırk beş nakitimizin yüzde otuzluk kısmıyla alım yapmıştık. Dün gece üç günlük mum kapattı ve son kalan yüzde on beşlik nakitimizde de son alımımızı yaptık ve tekrar yüzde yüz içeriye girdik. Ama her zaman ifade ediyorum, yani belirlediğiniz, kafanızda belirlediğiniz portföyünüzün tamamıyla içeride bile olsanız köşenizde her zaman bir miktar nakit bulundurmanız gerekiyor. Çünkü mesela çok mantıklı bir kripto para karşınıza çıkabiliyor. Yeni bir proje olabiliyor. Bundan da alım yapabilmeniz için köşede nakitinizin olması lazım. Yani bir başka ürünü satarak almayı çok uygun bulmuyorum. Yapacaksanız da bu oran yarı yarıyadan fazla olmamalı. Yani satmış olduğunuz coin'in yarısını satıp bu ürünlerden almalısınız. Onun haricinde nakit bulundurmanız her zaman sizin için çok daha iyi olacaktır. dört saatlik tabloya baktığım zaman burada bir ayı uyumsuzluğu olduğunu görüyorum ve zannedersem önümüzdeki saatlerde fiyat altmış beş bin dokuz yüz altmış altı bin dolara kadar geri çekilecek. Önemli olan buranın altında bir dört saatlik kapatmaması. Çünkü bunu yaptıktan sonra bakın hızlı bir şekilde fiyatın çok net bir şekilde altmış üç bin beş yüze kadar geri çekileceğini düşünüyorum. Zaten bu bölge altmış üç bin beş yüz yedi yüz bizim için günlükte de fiyatın altında kapatmaması gereken bir bölge. Zaten eğer bunun altında bir dört saatlik kapanış gelirse dört saatlikte trend tekrar terse döneceği için muhtemelen günlüğü de bunun altında kapatacak ve biz almış olduğumuz ürünleri tekrar satmak durumunda kalacağız. Umarım böyle bir durum yaşanmaz. Şu anda genel olarak altmış üç bin beş yüzün altında tabii ki bir dört saatlik kapatmadığımız müddetçe bir sıkıntı yok ama yani altmış beş bin sekiz yüz dokuz yüz buraların da altında bir dört saatlik kapatmasa çok daha iyi olur. E, ama bir ayı uyumsuzluğu olduğu için fiyat sanki önümüzdeki saatlerde buraya kadar düşecek gibi. Yani altmış beş bin dokuz yüz, altmış altı bin, altmış beş bin sekiz yüz, yani buradaki iki yüz dolarlık aralığı önümüzdeki saatlerde düşecek gibiyiz. Saatlik tabloya baktığımda da az önce ifade ettiğim düşüşün burada da gelebileceğini çok net bir şekilde görüyoruz. Zaten en son saatlikte de bir ayı uyumsuzluğu oluşmuş ve fiyat düşmeye başlamış. Önümüzdeki saatlerde mevcut görüntü bakın altmış altı bin dört yüze kadar zaten burada da geri çekilebileceğini gösteriyor. Hızlı bir şekilde saatlikte altmış altı bin dokuz yüzlerin hatta altmış yedi bin dolarların üzerine çıkmamız lazım bunun olmaması için. Bunu yapamadığımız takdirde bakın çok net bir şekilde altmış altı bin beş yüzlere hatta iğne atmak mukabilinde belki altmış beş bin beş yüzlere kadar bile önümüzdeki saatlerde geri çekilebileceğini görüyorum. Fiyat için şu anda saatlik tabloda bile altmış yedi bin doların üzerinde kalmasının ne kadar önemli olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Ama tabii ki saatlik tabloda geri çekilmeler olabilir. Bunlar normaldir. Önemli olan bu işin dört saatliğe ve günlüğe taşmaması. Çünkü bunlarda biraz daha zaman aralığı iyice uzadığı için daha uzun süre düşüşlerle devam edecek bir piyasa görünümüne gitmemize sebep olabilir. Öyle ifade edeyim. Eğer siz de kripto paralar, hisse senetleri, E T F'ler ve petrol, altın, gümüş, platin, doğalgaz gibi değerli madenler üzerinde alanlarında uzman, dünyaca ünlü şirketler ve bankalarda görev yapan brokerlarla ve tabii ki ayrıca benimle birlikte işlem yapmak istiyorsanız ve bu işlemleri yaparken hiçbir komisyon ödemek istemiyorsanız ki bu nokta çok önemli. İnanın bu şekilde inanamayacağınız kadar çok tasarruf edeceksiniz. Örneğin Quantfury beni yaklaşık dört bin dolar civarı bir komisyon ödemekten sadece iki buçuk yıllık bir süre zarfında kurtardı. O halde hepinizi Quantfury'ye KriptOğuz koduyla davet ediyorum. Katılan ve bakiye yükleyen herkese üç ile iki yüz elli dolar arasında bir ödülüm olacak ve bunu da çekip kullanabileceksiniz. İlgili seçenekler arasından size uygun olanını belirleyip paranızı yükledikten sonra işlem gücünüzü seçin ve size özel oluşturmuş olduğum Telegram grubumuza açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak katılın. Birlikte kazanmaya başlayalım. İyi seyirler. Şimdi gelelim Bitcoin dominansına. Burada aslında güzel bir görünüm var. Çünkü kapanışlardan baz aldığımız zaman burada bir ayı uyumsuzluğu olduğundan bahsedebiliriz. Ama tabii ki bu netice itibariyle bir dominans verisi. O yüzden benim için önemli olan ilgili seviyelerin kırılması olacaktır. Yani ilk etapta yüzde elli beş ve devamında yüzde elli dört nokta üçün kırıldığını görmek istiyorum. Bundan dolayı da bizim için önemli olan bu bölgelerin yitirilmesi. Yoksa buraya kadar düşmesi elbette şu anki seviyeden itibaren baktığımızda altcoin'lerde bir yükselişe sebep olacaktır. Ama böyle kısa vadeli çok geçici yükselişler olacaktır bunlar. Yani direnç alan, alanı denemesi olacaktır. O yüzden bu dirençlerin kırılması, yeni bir trendin başlayabilmesi için en azından, hatta bana kalırsa yani yüzde elli üçlerin falan altına inmesi lazım ama en azından bir yüzde elli dört nokta üçün altına inmesi bizi çok ümitlendirecektir. Şu anda dominansta özellikle yüzde elli beş bölgesinin altına inmedikçe Bitcoin dominansı açısından bizim adımıza pek olumlu bir gelişme yok ve şu andaki anlık hedefim bakın görmüş olduğunuz gibi yüzde elli altı nokta yediler olduğunu ben tablo üzerinde görebiliyorum. Ethereum dominansı tam beklediğim gibi bakın görmüş olduğunuz gibi burada kritik bir destek alanına gelmişti. yüzde on beş nokta yedi ile yüzde on beş nokta dört aralığında ve buradan zıplayacağını ifade etmiştik size. Yani buradan bir geri dönüş beklediğimizi ve bakın beklediğimiz gibi oldu. Ethereum dominansı burada destek buldu ama yetmez. yüzde on altı nokta bir, hatta bana soracak olursanız yüzde on yedi nokta üçlerin üzerine çıkması gereken bir Ethereum dominansı var. Ama en azından bu altcoin'lerdeki yükselişi de şimdi bu Ethereum dominansı, yani zaten Ethereum diğer Altcoin'lerden daha kötü gidiyordu. Ethereum'un biraz toplaması diğer altcoin'lerde çok daha iyi yükselişlere sebep olacağı için izleyip göreceğiz. En az, en azından bir yüzde on altıya kadar, yüzde on altı nokta bire kadar yükselmesi dahi bizim için gerçekten çok önemli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Ethereum'a baktığım zaman gerçekten güzel gözüküyor. Para akışı Bitcoin'deki gibi hala negatifte. Buna yapacak bir şey yok ve son direnç alanına gelmiş gibi gözüküyoruz. Burada üç bin yüz yirmi ve devamında üç bin üç yüz dolarların geçilmesiyle birlikte burada bir yapı kırılmış olacak. Yani az önceki Bitcoin'de altmış yedi bin dolar seviyesi neyse Ethereum için de üç bin üç yüz dolar seviyesi aynı önemi arz ediyor ve devamında Bitcoin için yetmiş bir bin ile yetmiş iki bin beş yüz aralığı, Ethereum için de üç bin altı yüz ve dört bin dolar aralığı gündeme gelecektir. Tabii ki burada üç bin yüz yirmi dolar hareketli ortalama direnci olması açısından oldukça önemli. Bakalım yarın özellikle burayı kırabilecek miyiz? Burayı kırdıktan sonra doğruca üç bin üç yüz, akabinde üç bin altı yüz ve dört bin dolar seviyeleri karşımızda birer direnç alanı olarak duracaklar. Ethereum için de şu anda üç bin doların altına inen bir fiyat görmek istemiyoruz. Şimdi dört saatlik grafiğe baktığım zaman aslında çok ilginç, Ethereum'da bir ayı uyumsuzluğu göremiyorum. Yani bu da önümüzdeki saatlerde Bitcoin ve Bitcoin dominansında düşüşlerin devam edeceğini, Ethereum'un buradan destek bulup en azından belki bir üç bin üç yüz dolar denemesi yapabileceğini bize gösteriyor. Ama yine de dikkatli olmakta yarar var. Yani özellikle üç bin doların altında bizim dört saatlik bile kapatmamamız gerekiyor. Belki burada üç bin kırklara kadar bir gevşeme olabilir ama genel olarak üç bin doların altına inmediğimiz müddetçe ben Ethereum'da da herhangi bir problem görmüyorum en son duruma baktığım zaman. Evet, tam olarak beklediğim gibi Ethereum Bitcoin burada dört bin sekiz yüz Satoshi'ye kadar aslında biz denedik. Burayı geçmemiz gerekiyor. Bu çok net, hatta her zaman ifade ediyorum. Genel olarak beş bin üç yüz Satoshi'nin üzerinde bir günlük kapatmamız lazım ki buradaki kısa vadeli makus talihimizi çevirelim. Aksi ta- takdirde gelecek bütün yükselişler düşüşün bir tepkisi, düşüşe tepki olarak gelen bir düzeltme yükselişi olarak kalacak. Çok kritik bir direnç alanından sekmişiz ama hala dönebiliriz. dört bin sekiz yüz Satoshi'lerin üzerine atan bir Ethereum Bitcoin tablosu görmek istiyorum. En azından şimdilik işler fena değil ama tabii ki bir pozitif uyumsuzluk yok. İlerleyen günlerde göreceğiz. dört bin sekiz yüzün üzerinde günlük kapatmadığımız müddetçe maalesef hedefimizin üç bin sekiz yüz elli Satoshi olduğunu lütfen unutmayalım. Bu videolukta bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir, faydalanmışsınızdır. Biliyorsunuz her zaman amacımız bu videolar, yayınlar bittikten sonra izleyicilerimizin kafasına bir soru işareti kalmasın. Yani herkes hangi fiyat seviyesi yukarı yönlü geçilince veya aşağı yönlü kırılınca ne yapacağını çok iyi bir şekilde bilsin. Bizim felsefemiz bu. Yaklaşık üç yıldır bu platformlarda sizlere içerik üretiyoruz. Her zaman da bu parolayla ürettik. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuşuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve devamını izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında beğendiğiniz altcoin'leri, bütün sorularınızı, görüşlerinizi, eleştirilerinizi muhakkak bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel, gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Mutlu akşamlar. Bol kazançlar efendim.